Muslim? I said, yes, I was Christian and became Muslim.
O da e, Hristiyanken Müslüman olmuş.
Müslüman ol.
And I said to me, my name in, uh, before Islam is uh, Alfredo.
Ve ona e, İslamiyet'ten önceki adımı söyledim, Alfredo.
And my name is Alfredo.
Ve benim adım Alfredo.
But this name is Italian name, is uh, origin from England. I said, how come that this guy, he was Christian, his name is Alfredo, and uh, he was, and now he's Muslim. And I was, oh. I said, Allah is, is, telling, is, is speaking to me with a sign.
Ve e, adım İtalyan adı Alfredo, aslında İngiliz. İngiltere'den gelme bir isim. Ama Müslüman e, oldum ve nasıl olur diye hani bir sordum diyor kendime.
So uh, he, I said to him, uh, but uh, you live here? They said, no, no, this is the first time I, I came here and I am traveler.
E, ve e, Manilalı ile konuşurken buraya ilk, e, daha önce geldim mi diye sordum diyor. O hayır, buraya ilk defa geldim.
And I said, can I see your passport, please?
Ve pasaportunu görebilir miyim diye sordum.
I said, <laughs> it's the same name, Alfredo.
Aynı isimleri de aynıymış. Alfredo.
Subhanallah, I said, see the Qudra, the power of Allah, he bring one from Filipino in, uh, in Riyadh, and one Italian in uh, Alfredo from Manila, Alfredo from Italy in this mosque. This is the Qudra of Allah.
Ve e, Filipinler'den Alfredo ile İtalya'dan bir Alfredo'yu e, camide birleştirdi. Allah'ın kudreti böyle bir şey.
Then, subhanallah, I, I make a dua, and, and this time when I make dua, Allah subhanahu wa ta'ala, <laughs> from, from the heart, He give me to me the nur in my heart, I start to cry, Hidayah.
Ve e, dua ettim ve e, Allah benim gönlüme bir nur indirdi ve ağlamaya başladım.
And I was, uh, uh, first time uh, I cry in my life of happiness.
Ve hayatımda ilk defa mutluluktan, sevinçten ağladım.
In this time uh, I, I feel very hot, but I feel very well because uh, Allah gives me His uh, guidance.
Ve kendimi çok iyi hissediyordum çünkü Allah bana e, yol gösteriyordu.
There is no word to, to explain.
Bunu açıklayacak bir kelime yok.
Buradan e, şöyle yapalım, zamanı iyi kullanmak adına. E, kişisel yaşam öyküsü on yedi yıl önceki Müslüman oluş e, anı sonrasında e, şu andaki e, mevcut e, organizasyon ne zaman, nasıl, kimler tarafından örgütlendi ve şu anda e, nasıl bir e, etkinlik içerisinde?
Okay, uh, we are want to ask you about the organization. How did it start and by whom and what does it do now?
Yes. The organization started in nineteen seventy-five.
Organizasyon bin dokuz yüz yetmiş beş yılında başladı.
In this organization, there are one hundred states that uh,
Onu soruyor. Doğru.
Hangi?
Doğru soruyor.
Şimdiki şey
Hayır. Yani şu e, mevcut organizasyon, e, Güvenlik ve Barış için Devletlerin
Bulunduğu
Evet, evet.
Uluslararası Parlamentosu organizasyonu.
And uh, the, the,
Onun arkasından soracağım.
Tamam.
this uh, nineteen seventy-five, they start, uh, now we have uh, almost one hundred countries in, uh, in the world.
Ve şu anda yüze yaklaşık e, ülke katılımcı.
And this organization is uh, collaborate with the United Nations.
Ve bu organizasyon e, Birleşmiş Milletler'le birlikte beraber çalışıyor.
And the, the
Yani Birleşmiş Milletler'e akredite.
Evet.
yeah, the, the purpose, the purpose is, uh, you know, uh, to prevent the war, in,
Amacı savaştan kaçınmak, savaştan kaçınmayı,
to, to respect, to respect the other culture,
e, diğer kültürlere saygı duymak, diğer farklı insanlara saygı duymak, insan haklarına saygı duymak.
uh, uh, different people, human, human rights. And uh, now there is a new problem uh, because the people, they fight for the religion.
Ve şu anki problem e, insanlar din yüzünden birbirleriyle savaşıyorlar.
So the, the, they say in Italy, for example, they said the next uh, war it will be a war of religion.
E, örnek olarak İtalya'da söylenen bir sonraki savaş din yüzünden ortaya çıkacak.
Crash of, crash of civilization.
E,
Ee, burada soru şu, yani bir sivil toplum örgütünden söz ediyoruz. Birleşmiş Milletler'e akredite bir sivil toplum örgütü. Doğru mu?
e, are they asking, is it a non-profit organization?
No, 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 no. It's not. Uh, it's a, it's a, a parliament, like a, a European parliament.
Hayır. Avrupa Birliği gibi bir parlament bu da. Bir
Ee, sadece Müslümanlardan oluşmayan.
Is it just consisting of Muslims or
No, no, no. We have a Christian, uh, oh, everybody.
Çok dinli.
Member is Christian, Muslim, uh, Orthodox, uh, Jewish, every, every, everyone is.
Anladım.
Uh,
Soru şu, e, bu son organizasyon nasıl e, haberdar oldular, nasıl dahil oldular, nasıl davet oldular ve e, bu konuda ne düşünüyorlar?
this last organization? How did you heard this organization? How did you uh, participate this organization?
yes, it's a good question. Uh, I, I am uh, a Muslim, Italian Muslim, that I, re I always defend Islam.
Ben bir İtalyan Müslüman olarak her zaman e, Müslümanlığı savunan bir İtalyan Müslümanım.
And many times I go to the television or you know, in Italy, they said, you are moderate Muslim.
E, ve ben e, İtalya'da da sürekli televizyonlara çıktığımda bana ilerici Müslüman.
I laugh because Islam is moderation.
E, ben buna gülüyorum çünkü İslam zaten ilericilik.
Some people, they don't understand uh, really the way of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
E, bazı insanlar Hazreti Muhammed'in ne demek istediğini gerçekten anlamıyorlar.
So uh, they, uh, one, uh, they, they invite me, not like uh, I was not in this organization, they invited to make uh, in a big event. There is uh, too many people there.
E, büyük bir organizasyon yaptılar ve beni buraya çağırdılar.
Uh, they speak about, you know, uh, immigration, religion, problem.
E, göçmenlikten, dinden ve problemlerden bahsediliyor.
And I, you know, as an Italian Muslim, as you know, I am a spokesman in my town.
Ee, İtalyan bir Müslüman olarak ben kendi kasabamda e, konuşmacı olan bir insanım.
Yeah, I, I before that position, I have uh, the position to have the relation with the government, you know, local government.
Bu pozisyonumdan önce yerel yönetimle ilişki kuran e, birisiydim. Yani bu görevim oydu.
So I speak in the name of the Muslim, you know.
E, Müslümanların adına konuşuyorum.
I was, uh, there is a one uh, minister or one deputy uh, in this international, uh, in this meeting, I was speaking about uh, what is Islam. That Islam is respect for uh, human being, for woman, for uh, Christian, for everybody.
E, bu organizasyonda bir müdürle konuşuyordum ve İslam, İslam'ın ne olduğunu anlatıyordum. İslam işte insanlara, herkes yani Hristiyanını, Müslümanı herkese saygı göstermek, herkese sevgi göstermek olduğunu söyledim.
Even respect for the environment, for the animal, for everything.
Ve her şey için yani bütün doğaya, çevreye, hayvanlara saygı duymak.
So after I finish, this uh, deputy is a deputy, is living in Switzerland, he came to me.
E, bu görüşme, konuşmamız bittikten sonra da bu e, İsviçre'den olan müdür tekrar bana geri geldi.
And he also is a deputy of International Parliament.
Ve aynı zamanda e, parlamentoda da müdürlük görevinde.
He said to me, he said to me, I am a Christian. He said to me,
Bana ben Hristiyanım dedi.
everybody spoke,
Herkes konuştu.
but your word entered my heart.
Fakat senin kelimelerin benim kalbime ulaştı.
So we need a, a man like you, like a Muslim like you, uh, Italian uh, from Europe, that is speaking this way, to present Islam.
E, bize senin gibi e, konuşabilen bir Müslüman lazım bizim organizasyonumuza dedi.
So I, I said, uh, I, I'm trying to do my best to, to bring you inside the organization.
E, seni organizasyona almak için elimden gelen her şeyi yapacağım.
And then, then I said, okay, I speak to one uh, prince uh, from Saudi Arabia, one deputy in uh, Africa, uh, uh, this, the Italian parliament make me letter of, of accreditation.
Bir ara vermemiz lazım. O arayı verelim çünkü e,
We need to give a break.
Yes.
organizasyona nasıl dahil olduğunu öğrendik ama Mahmud Efendi'nin e, ödül organizasyonuna nasıl dahil olduğunu öğrenemedik. Zaten son beş dakikamız kaldı. Onu son bölümde konuşalım. E, değerli izleyiciler, kısa bir ara vereceğiz ve son beş dakikada sizlerle birlikte olacağız efendim. E, son bölümdeyiz. Son beş dakikamız, artık son cümlelerle beraber programı kapatacağız. Bu bölümde Cübbeli Ahmet Hoca ile e, konuşmayı planlamıştık. E, geçtiğimiz hafta, daha önceki haftalarda olduğu gibi, ama Yeni Şafak gazetesinin manşet haberi e, bugün bütün e, programımızı ve gündemi alt üst etti. E, işte bu pazar günü e, yapılacak olan organizasyonun valilik tarafından Yeni Şafak gazetesi manşet haberiyle beraber, iptaliyle beraber tabii ki ödül töreninin gerçekleşeceğini e, sizlerle paylaştık. Ve işte o ödül töreninin yabancı konuklarından birisi ile konuşuyoruz. E, ve onun bu organizasyona nasıl ve ne şekilde dahil olduğunu e, kendisinden öğrenelim.
And how did you invited to this organization?
Mm, say, say again how I came here. Uh, yes.
Yeah, how did you invite it to this organization?
Yeah, yeah. I used to go in many meetings around the world, so the people, they know me, uh, that I am involved in, uh, you know, in uh, relation between Christian, Muslim, no?
Dünya çapında birçok e, görüşmelere gidiyorum. Yani işte hem Hristiyanların hem Müslümanların katıldığı birçok.
So when they called me, they said uh, there is uh, here in, in, in Istanbul uh, this event from Sheikh Mahmoud Afandi.
Beni aradıklarında e, burada bu Şeyh Mahmut Efendi'nin bu organizasyonu olduğunu söylediler.
I know that is a well-known uh, sheikh in the world,
Bütün dünyada tanınmış bir şeyh olduğunu biliyordum.
and very important as well in, in uh, here and uh, everywhere.
Burada ve her yerde çok önemli birisi olduğunu, bir Sünni,
He's a Sunni, he's a very moderate person, and he has a ilm,
çok ilerici bir insan ve ilim sahibi
and he, li he loves, uh, you know, the, the people. Uh,
ve aynı zamanda insanları da seven birisi.
so I, I said, uh, why not? It's, uh, for me, it's an honor to come here as a minister, as ambassador.
Ve e, elçi olarak benim buraya gelmem benim için çok büyük bir onurdu.
So that's why I came here, and uh, I, I saw, you know, even the people they are in the hotel, uh, the, all the ulama, they are very friendly, very, very pe- good people.
Ve bu yüzden buraya geldim ve buradaki herkes inanılmaz derecede e, dost canlısıydı. Oteldeki insanlar olsun, işte çalışanlar olsun, herkes çok dost canlısıydı.
And you know, now um, there are many gathering, but this is a very important gathering, you know, because uh, really we, we want to, to speak about the, the knowledge of Islam.
E, birçok toplantılar oluyordu ama buradaki bu e, birleşme çok önemli bir birleşmeydi. Çünkü burada İslam'ın güzelliği hakkında konuşuluyordu.
We have to understand that the, you know, we are we in Europe, we get uh, all the scientists from, uh, from, the, <laughs> from the Islamic science.
Ee, İtalya'da e, bütün e, bize gelen bilimsel şey e, verileri e, Müslüman bilim adamlarından elde ediyoruz.
And for me, for me also is a, a big uh, honor to stay here <laughs> in the in uh, Turkish is a very important country in the world.
Ve aynı zamanda benim için burada kalmak benim için çok büyük bir onur. Çünkü Türkiye çok büyük bir ülke.
Yes, the history of Islam, Islamic history is here.
Ve e, İslamik tarih de burada aynı zamanda.
And I hope you enter in Europe
Ve e, umarım bunu Avrupa'ya da iletebilirsiniz.
as a Muslim.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, sizle bitelim ee, sevgili hocam.
Yes, thanks you very much.
Evet.
Ee, bugün gündemimizi konuşamadık. Bugünün gündemini Yeni Şafak gazetesinin manşeti ve sizin e, provokatör olduğunuz iddiası e, noktaladı.
İftiralara cevap vermekle uğraştık.
E,
Birçok iftira, yani şeyi kurmuş, iftirayı uydurmuş, uydurmuş yirmi dokuz Ekim'de talep ettiler diye.
yani haberin tamamını, içeriğinde ne varsa
Talep etmek kesinmiş de O kesinliğin üzerinden çok dikkat çekiciymiş bir de. Yani olmayan bir şeyi olduruyor, ondan sonra bu da çok dikkat çekici diyor. Yani yalan üzerine hükümü de bina ediyor bir de. Ondan sonra bu kadar şey hiçbirinden ne haberim var, ne alakam var. Komite tertip heyetindeki arkadaşlar yirmi dokuz Ekim adı bile geçmedi. Ekim'de olması bile tertipte yok. Eylül sonlarında olacakken bu ara tatilleri olduğu için Hint ulemasının ona denk getirmek mecburiyeti onlara uyuldu.
Thank you.
Falan hepsini anlattı Şefik Hoca kardeş. Bu kadar beyanlardan sonra hala efendim burada sadece bana Mahmud Efendi Hazretleri'nin böyle bir organizesi var. Burada bir ilan yapmak lazım. Ve izinler alındı mı? Alındı. Biz de bunun üzerine bazı birkaç kere ilan yapabildik zaten. Bir iki canlı yayın oldu ondan sonra. İzinlerdir. Ben bu perşembe işte dergide bu yazı çıktı, Arifan dergisinde. Bütün bunlar izinler üzerine yapılmış şeylerdir. Şu anda izin iptal edildiyse ona da saygılıyız. Ama bu iftiralara asla saygıda duyamayız. Bunları kabul de, bunu da kabul edemeyiz.
Hukuk yoluyla hakkımızı arayacağız diyorsunuz.
Evet, e, yani büyük bir yalan var. Bunun en son söz e, Allahu Teala kim yalan uydurduysa, kim bu iftiraları bize yaptıysa Allah hayırla ıslah eylesin. Eğer İslam mukadder değil de bir yerlere hizmet ediyorlarsa Allah şerlerinden ümmeti Muhammed'i muhafaza eylesin. Allah'ın adaletine havale ediyoruz yani.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olunuz. Değerli izleyiciler, e, bu haftada programın sonundayız. Önümüzdeki hafta yine Cuma gecesi yirmi otuzda sizlerle birlikte olmak istiyoruz efendim. Hepinize iyi geceler diliyorum. Hoşça kalın. Bizim programımızın ardından gece hattı var. Ve eğer burada eksik kaldıysa o eksikleri Cübbeli Ahmet Hoca Gökhan Taşkın'la gece hattında tamamlayacak.
İnsanlar kaçırmasın inşallah.
Hoşça kalın efendim.
O gece hattında basın toplantısı tamamı yayınlanacak. Herkesi davet edelim, dinlesin.
Hoşça kalın efendim.